Yürü. Geç.
Gönül?
Ay Meltem nerede kaldın, nerede kaldın?
Ay ne bileyim sen arayınca hemen çıktım geldim. Toplantıdaydım anca geldim.
Elim ayağım titriyor Meltem.
Ne oldu?
Haluk yaptı yapacağını Meltem.
Kavga mı etti? Ay tamam dur bir sakin ol sakin.
Yani tamam Haluk öfkelidir, sinirlidir, dediğim dediktir. Durdu, durdu, sakin, sakin.
Ay Gönül. E nerede peki şimdi? Ne hastanede mi yoksa ne oldu söylesene.
Polis gözaltına aldı Meltem.
Ne?
Evet.
Ay.
Burada sadece senin değil, zamanın üstüne de kilit vurulur evlat. Zamanın akıp gitmesi için özgürlüğe ihtiyacı vardır.
Buyur.
Vakit geçmek bilmiyor değil mi?
Önemli değil, ben sabırlıyımdır.
Yeterince değil demek ki. Yoksa sabrın taşıp da bir kavgaya karışmazdın.
Kavga ettiğimi nereden biliyorsun?
E kafanda izi var. Hele şu an nezarettesin. Sinirli biri olduğun da belli.
Sinirli olduğum alnımda mı yazıyor?
Evet. Tam da orada yazıyor. Yüzdeki çizgileri mimikler oluşturur. Çizgilerine göre senin kaşların epey çatılmış bugüne kadar.
Öğlen ne yediğimi de bil bari.
Pide.
Evet. Nereden bildin?
<laughs> Koku üzerine sinmiş. Çok hafif de olsa alıyorum o kokuyu.
Oradan aldın yani kokuyu.
Ben yemeklere uzak olurum genelde. Ama kokularına aşinayımdır.
Ah Haluk ya, ah Haluk ya sen nasıl böyle bir şey yaparsın ya?
Anne! Anne! Hüseyin abiler kavga mavga bir şey dedi. Babam kavga mı etti?
Maalesef oğlum.
Allah ya! Niye bana söylemiyorsunuz ya? Neredeler Gönül abla? Allah'ını seversen söyle. Ağızlarının burunlarının yerlerini değiştireyim ya.
Al işte babasının oğlu.
Allah.
Aa.
Gönül, Haluk'u nereye götürdü polisler biliyor musun?
Ya polis mi? Ne alaka ya polis?
Meltemciğim bilmiyorum ki herhalde semt karakoluna falan götürmüşlerdir.
Karakol mu? Nasıl karakol ya? Kesin babam haklı ha.
Gönül, şimdi ben hemen gideyim bir bakayım neler oluyor. Yoldan da şirketin avukatlarını arayayım. İşte yardım isteyeyim.
Ben Tuna'yı aradım zaten, o iyi bir avukat arkadaşı var, onu alacaktı.
Ya avukat mavukat ne gerek var Allah'ını severseniz söyleyin bana, ağzını yüzünü kırayım onun ya.
Emre! Yeter. Bak yeteri kadar derdimiz var zaten. Bir de seninle uğraşmayalım.
Meltemciğim ben de seninle geleceğim.
Yok yok Gönülcüm. Baksana zaten Betin benzin atmış. Sen burada kal bir sakinleş. Heh, ben hallederim. Emre sen de dedeni ara. Haberi olsun en azından bu durumdan. Tamam?
E, Kemal amca eski müsteşar ya, belki bir tanıdıkları falan girer araya değil mi?
Ha, tabii.
Ee, ben de geleyim anne o zaman karakola ya sizle.
Oğlum lütfen artık itiraz etme. Ne diyorsam onu yap.
Hadi Emre sen de evet yani.
Bu arada benim adım Haluk. Senin adın ne?
Adem.
Ne oldu? Bir an düşündüm böyle. Adını mı hatırlayamadın?
Adımız bize ait olduğu halde başkalarının daha çok kullandığı bir şeydir. E benim adımı da pek kullanan yok zaten.
Yani bir yakının, tanıdığın falan yok mu?
Yo, tanıdığım vardır canım. Ee, mesela Selim Işık, Keşanlı Ali, Tatar Ramazan, Feride, Raskolnikov, Jean Valjean, Edmond Dante. Edmond Dante ki çok önemli biridir ha. Konttur. Monte Cristo kontu. Yani tanıdığım çok. Çevrem epey geniştir.
Tanıdık olarak sen roman kahramanlarını sayıyorsan bayağı yalnızsın be Adem Baba.
Yalnızlık en büyük servettir demiş Goethe. Ee, ben bu durumda bayağı zengin olurum.
Ya Kardo, ne olacak şimdi? Salmayacaklar mı Haluk amcayı?
Bilmiyorum kanka, bilmiyorum ya. Dedemi aradım işte. Onun bürokrat arkadaşları falan varmış. Elinden geleni yapacaklar.
Hadi ya. Neyse. Sıkma oğlum sen de canını. Olaylara biraz iyi tarafından bak.
Oğlum bu olayın neresine iyi tarafından bakayım ya?
Ya ne bileyim oğlum işte hani orada hani önden, sağdan, soldan resim çektiriyorlar ya. Sen de onu anı olarak saklarsın işte.
Kanka boş boş konuşup canımı sıkma Allah'ını seversen ya. Anne! Anne! Ne oldu, babamı bırakmıyorlar mı?
Görüştürmüyorlar bile oğlum.
Ya anneciğim! Nasıl görüşmezsin ya? Nasıl görüşmezsin? Adamın içeride ne halde olduğunu bilmiyoruz ya. Israr etseydin biraz.
Oğlum kurallar var. Ben mi görmek istemedim? Bir tek avukatı girebiliyormuş yanına. Yani savcı ifadesini aldıktan sonra bırakacakmış.
Meltem ne oldu? Çabuk döndün.
Ay görüştürmüyorlar. Görüştürmüyorlar yani. Sen ne oldu, Tuna'yla konuşabildin mi?
Konuştum, avukat arkadaşını almış gidiyorlarmış. Çıkartırız dedi adam ama.
Ay hadi inşallah yani bugün aldığım en iyi haber bu.
Ee sen nasıl düştün buraya?
Benimki uzun hikaye. Birazdan çıkarım, yetişmez.
Burada vakit çok yavaş ilerliyor, unuttun mu? Hadi anlat sen.
Ya eşimle ben böyle ayağımızın toprağa basacağı, bahçesinde mangal yapacağımız bir ev hayal ediyorduk. Sonra benim emekli ikramiyesi, sonra oturduğumuz evi de satarız dedik. Olmazsa biraz da kredi çekeriz dedik. Böyle can sıkıcı hesaplar yapmaya başladık. Bu arada Meltem'e, benim eşim Meltem, büyük bir firmadan güzel bir teklif geldi. Orada yönetim kuruluna girdi. Biz de hadi dedik, yapalım şu işi. Ve başladık ev aramaya.